Mezarlığa ulaşım yukarıya doğru patika yollardan çıkarak gidilmektedir. Biraz dik mesafede, sanırsam bir 300-400 metre kadar yükseklikte. Çünkü hemen şu yukarıda yol bu şekilde devam ediyor. Trekking sevenler için harika bir seçim. Hatta gelen aileler de var. Yukarıya doğru çıkarken yapılmış merdivenleri görüyorsunuz. Kaya üzerine oyulmuş güzel bir işçilikle. Yalnız tabii ki üzerinden zaman geçtikçe gördüğünüz gibi buradaki kaya komple kaybolmuş. Aslında şurada ufak bir parçası var. Şöyle göstereyim anlaşılır bir şekilde. İşte toprak gelmiş. Toprak geldiği için buralar kapanmış merdiven. Yukarı doğru devam ediyorum şimdi. Yolun bittiği yer, merdivenler kaybolduğu için buradan tırmanmak gerekiyor. Aslında basit ama herkes için kolay bir şey değil. Hemen arka tarafı tarihi kaya. Milattan önce 2. yüzyılda yapılmış olan Kapılıkaya Kaya Mezarlığı. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef ulaşımı çok zor. Devasa büyüklükte. Helenistik döneme ait Kapalı Kaya Kaya Mezarlığı. Gördüğünüz gibi o kadar yüksek ki devasa yükseklikte merdivenleri bu şekilde. Yani şöyle sütunlar yukarı doğru incelmiş, aşağıdan kalınlaştırıp ortada bir delik mevcut. Yanlarda ise girişleri mevcut. Hemen oraya doğru ilerleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi yani <coughs> bir 50 metre var mıdır yüksekliği? Benim boyum 2 metreden hesaplasak 1.77, ortalama 2 desek 2, 4, 6, 8. Ortalama herhalde 15 ile 25 arası olabilir. Biraz karanlık alan. Burada bir sütun birleşimi var. Arka tarafta ne olduğu buradan belli olmuyor. Mezarlığın çevresinden bu şekilde geçebiliyorsunuz. Sütunların çevresinden dolanabiliyorsunuz ve diğer taraftan aynı şekilde çıkıyoruz.
Muazzam bir tarih. Devasa bir yapıt. Çorum'un Laçin ilçesinde bulunmaktadır. Aslında buraya çıkış zor olduğu için yani tarihi, kültürel faaliyeti yok gibi. Çünkü inanın buraya çıkış o kadar kolay değil. Çünkü yollar kaybolmuş. Ama yalnız şöyle bir şey var. Yani şuradaki deliğe çıkıp oralara nasıl isim yazmışlar? Düşündürücü. Demek ki bu yapıtın arka taraflardan bir yerden de yüksek ihtimal girişi mevcut.